Ne yazayım diye kara kara düşünürken o gece karanlığı gözlerin düştü hatırıma. Dolunaylı gecede bana yönümü gösteren parlak kutup yıldızı gözlerin düştü hatırıma. Bir çocuk neşesiyle sevindiğin zaman Ravza'yı, cennet bahçelerini andıran gözlerin düştü hatırıma. Biliyor musun? Ben artık bir çocuk neşesiyle sevinemiyorum. Yaşım da yirmi sayılır artık. Ama çocuk hüznüyle ağlamayı unutamadım bir türlü. Gözlerinden bahsediyordum. Benden daha iyi de kimsenin resmedeceğini zannetmem. Sanki sahibi benmişçesine yaratılmış olan o gözlerin. Beni sevmediğini iyi bilirim. Bari gözlerine de ver bunun haberini, onlar da rahat etsin. Buralar, buralar bizim oralara öyle çok da benzemez. Hem bir de soğuktur bizim oralar. Soğuktan sebep mi bilmem ama bizim topraktan çıkan adam sevmeyi iyi becerir. Ha bir de bizim oralarda öyle seninkiler gibi güzel gözleri olanlar olacağını zannetmem. Gözlerinde kaybolmamın kefaretini ödemek için kaç gün oruç tutacağımı hesap edemem. Belki de benim orucum sensin. Ama hiç iftar olmayacakmış gibi bir oruç bu. Belki de yanlış yerde, yanlış saatte yedik sahur yemeğini. Belki de ben sadece ucundan tadına baktığım bu sevgiye doyamadım, olamaz mı? Belki de bana gerçek aşk öncesi staj yaptırdın. Çok çabuk bitmedi mi ama? Aklıma düştüğün zaman artık bir mücadele ruhu oluşuyor benliğimde. Artık göğsümü siper edesim geliyor bu davaya. Ama yalnız başıma değil. Ne zaman dolacak kum saatinin altı bilmem. Seni çağırdığımı sakın unutmayasın. Tek başıma yıkılmadan bu kalbime zincir vurmuş İslam davasında nereye kadar giderim bilmem. Ama söz veriyorum Rabbime yıkılmayacağım. Söz veriyorum yıkılmayacağım.